Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben az önce resim yapıyordum. Sonra artık ellerim ağrıdı, bıktım resimden. Sonra e, birazcık YouTube'da gezineyim. Bakayım beğenmişsiniz son videom, bardak videomu diye. Bir baktım ve çok fazla beğenmişsiniz. Ben de düşündüm düşündüm acaba bunun ikisini mi çeksem diye. Sonra aklıma bir şekil geldi, kalp geldi ama böyle bir tane kale yapsam diyorum, yuvarlak. Ya da bir üçgen falan işte, bilmiyorum onu. E, ortasına bir tane kalp yapayım ama bir de abone olmuyorsam <laughs> diye düşünüyorum. Ama bundan babamın haberi yok. Şimdi gidelim babama haber verelim. Babam da balkonda. Ben odamda öylesine oturuyordum. Birdenbire aklıma geldi diyoruz. Baba.
Efendim.
Dur sen çek istersen.
Ne yapıyorsun Ömür Naz?
İyi ya baba, ben biliyorsun sana da demiştim. Odamda oturuyordum.
Video mu çekiyorsun yoksa?
E yani. <laughs> e, evet odamda oturuyordum biliyorsun, resim yapıyordum.
Yine mi? Evet.
Sonra elim ağrıdı artık. E, o, sonra birazcık YouTube'da gezdim. Babamın habersiz. Ondan sonra ama abonelerime baktım. Abonem yükselmiş. Ondan sonra izleyicim de yükselmiş.
Evet.
Son videomuzu, bardak videomuzu çok beğenmişler. Ben dedim o zaman bunun ikincisini de çekeyim dedim.
Bardak.
Evet.
Yine mi?
Evet. <laughs>
Ne yapmayı planlıyorsun?
Zaten ben babama diyordum ki kaç gündür. Baba ya bardakları çekelim çekelim diyordum ama babam çekmiyor. Çünkü daha zaten çok uzun sürdü arkadaşlar o şeyi toplaması ama çok güzel oldu.
Babacığım ne yapmayı planlıyorsun bardaklarla?
Ee, şöyle bir tane yuvarlak ya da üçgen e, ama ortasını doldurmadan kule, e, ortasında bir tane kalpcik.
İyi hadi bakalım öyle olsun. O zaman ne yapalım? İlk önce hazırlığımızı yapalım.
Evet, sonra bardaklarımızı getirelim. Başlayalım.
Tamam arkadaşlar.
Ben de kafamda şekli planlayayım biraz.
O zaman arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben size dediğim gibi kafamda planladım. Babama da nasıl bir şekilde yapacağımı söyledim. Ee, arkadaşlar ben e, yaptıktan sonra birazcık babamdan da yardım isteyebiliyorum. Çünkü çok uzun sürmesini istemiyorum videonun. E, ama sonunda tekrardan diğer videomda olduğu gibi bana kalacak yıkım. O yüzden çok heyecanlıyım. İsterseniz lafı çok uzatmadan başlayalım videoya. Çünkü... Tamam, sonra tamam. Arkadaşlar bu arada kalbi de iki katlı yapacağım.
Ya arkadaş. Hadi.
Oo, ikinciye başlamış. Şimdi. Kaç kat yapalım babacığım burayı? Oo, bana bardak.
İnşallah bu geçenki gibi çok uzun sürmez. Hani? Yine on dakika. Hepsi iki tane. Şurada. İki o. Orada.
Sonuncuyu yapıyoruz.
Onları, onu oradan bir tane daha koy oraya. Baba. Oradan düşebilir. Oy, düşüyordu. Zaten tam geldi. Şuraya tane koymayı unutmuşum. Ya ben daha bozmam gerek.
Bir şey olmaz.
Ha, ne demek bir şey koymayı? Dur bakalım ya. Tamam oldu. Yetenek sen ya da geleceğim vazgeç. Şey. Burayı ben yapamam. Orayı ben yapsam, bu ikiyi sen yap. Ulan milyoner sonra birkaç tane bana verir misin? Versene.
Bir saniye babacığım, kullanıyoruz.
Ben o zaman yeni alacağım.
Bitirdik.
Nasıl?
Başka var orada.
Orada varsa alacağım.
Koyacaksa al. Ne istiyorsan koy.
Yapma. Bak burayı unutmuşsun. Orayı sen yapsana. Unutmamışsın. Ben ne yapacaktım biliyor musun? Bak böyle bir tane yapacaktım sadece.
Üst arasına mı?
Hı hı. Üstü böyle böyle yapacaktım.
Bir, bir paket daha lazım o zaman.
O zaman yapmayayım mı?
Ne?
O zaman yapmayayım. Gidip bir daha uğraşmayayım. Almaya.
Evet. Bence de.
Tamam. Sen kalanları ben de oraya koyayım.
Tamam.
İnşallah bozmam. Çok vazgeçtim, ben koymayayım.
Tamam, ben bir tanesini buraya koyayım. Sen de öyle koy.
Tamam. Bitti mi? Dur arkadaşlar şunları da arkadaşlar size bir canlandırma. Evet arkadaşlar e, biz kulemizi yani kalemizi bitirdik. E, bu arada biz bu e, kaleyi yapmak için tamına tamına altı yüz bardak kullandık. Siz de e, evinizde altı yüz tane böyle bardak varsa yapıp e, oyunları oynayabilirsiniz. Tamı tamına böyle müze gezip böyle şey gibi oldu. Çok güzel yani ben çok sevdim. Yıkmak istiyorum hemencecik. Yıkalım. Allah'ım inşallah güzel olur. Baba tekme mi atayım? Böyle sarılayım mı? Ne yapayım? Babamı da sormak istiyorum çünkü onunla beraber yaptığımız için. Ha baba?
Sana kalmış bir şey.
Öncelikle bir girişine tekme atmak istiyorum. O bir.
Şimdi arkadan bir. Bastırmamak için. Arasına geçebilir miyim? Şu an.
Sanırım bitti Ömür Naz.
Hayır dedim. İçine bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp paylaşmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıklı kalın, iyi kalın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.